Ahmet Başkanımdan sözlerini tutmasını istiyorum. Yücel Başkanımın da sözlerini yapmasını istiyorum. Onun da güzel projeleri vardı. Onun da yapmak istediklerini Ahmet Başkanım devam ettirsin, yaptırsın. Yoksa üzer bizi. Yani öyle bir ayrımcılık kabul etmiyorum. Yani Yücel Başkan'ın yararına da güzel şeyleri var. Ahmet Başkan da var. İkisini birleştirip Balıkesir'i güzel hizmetlerle buluşturmasını istiyorum. Herkese hayırlı uğurlu olsun.
Değerli hemşerilerim, hepinize hayırlı kandiller diliyorum. Önce şunu söyleyeyim. Allah'ıma binlerce kere şükürler olsun. Bundan bir hafta önce dedim ki inşallah bir hafta sonra burada buluşuruz dedim. Hepinizden Allah razı olsun. Eksik olmayın. Şimdiden bütün herkesin, hemşerilerimin Ramazan bayramını kutluyorum. Allah birliğimizi, beraberliğimizi eksik etmesin. İnşallah sağlıkla, mutlulukla, huzurla nice bayramlara hep birlikte kavuşalım. Değerli hemşerilerim, hayırlı kandiller tekrar. Hiç merak etmeyin. Balıkesir'imizi yıldız gibi parlatmak için, Balıkesir'imizin hakkını Balıkesirlere iade etmek için, hemşerilerimin, dul ve yetimlerimizin, doğmamış çocuklarımızın hakkını iade etmek için sizlere teşekkür ederim. Bana destek verdiniz. Allah razı olsun. Size mahcup olmayacağız. Her zaman söyledim. Balıkesir benim ailem dedim. Cenab-ı Allah şahidimdir. Bu ailenin hayırlı evladı olmaktan başka hiçbir isteğim yok. Hayır duanızı eksik etmeyin. Kandiliniz mübarek olsun. Şimdiden bayramınızı kutluyorum. Afiyet olsun. Allah kabul etsin.
Başkanım siz beni aramışsınız. Kusura bakmayın. Bugün Vali Bey'le bir program vardı.
Yüreğimiz
Biliyorum.
Beklerim.
Konuştuklarımızı.
Tamam.
Yok, bir fotoğraf çekeceğiz. Evet.
Gel abi gel.
Tüm Balıkesir'in Kadir Gecesi mübarek olsun. Böyle güzel bir topluluk, yaklaşık 15 bin kişinin, 16 bin kişinin yemek yediği, keyif aldığı, birlikte olduğu, dostluk, bir kardeşlik içinde güzel bir yemek oldu. Balıkesir'i bundan sonra güzel günler bekliyor. Balıkesir kibirden, insanlara tepeden bakanlardan uzak. İç içe, biraz evvel Ahmet Başkanımızı gördünüz. İnsanların kendine gelmesini beklemiyor, o insanlara gidiyor. Bundan sonra bu şekilde Balıkesir yöneticileri böyle olacak. Hep birlikte Balıkesir'i daha güzel günlere taşıyacağız. Keyifliyiz, mutluyuz.
Çok teşekkürler başkanım. Sağ olun.
Çok mutluyuz. Bütün vatandaşlarımızın, bütün halkımızın bu mübarek gecesini kutluyorum. Böyle bir akşamda vatandaşlarımızla bir araya geldiğimiz için ayrıca de bir gurur içerisindeyiz. Geçen hafta Ahmet Bey vatandaşlarımıza söz vermişti. Haftaya bu akşam buradayız diye ve sözümüzü tuttuk. Bundan dolayı da çok mutluyuz.